Gaziantep'te yoksul ve kalabalık bir ailenin çocuğu olarak dünyaya gelecekti Edip. Bir yaşına kadar umutla ve neşeyle kucaklanmıştı. Fakat o bir yılın sonunda Anadolu çocuklarının baş belası hastalığı Edip'i de bulacaktı. Çocuk felcine yakalanmıştı. Ayağı sakat kalacaktı. Hem manevi hem fiziki canı yanacaktı.
Yaşantınızda bu dramlarla karşı karşıya kalıyorsunuz. Bunu inkar etmek olmaz. Oyun oynarken çocuksunuz, enerji dolusunuz, top oynamak istiyorsunuz, daldan dala atlamak istiyorsunuz, meyveyi ağaçtan koparmak istiyorsunuz. Bunlar tabii çocukluk anlarının çok güzel düşleri. Ama bunları yapamamanın verdiği bir üzüntüyü siz arkadaşlarınıza, çocukluk arkadaşlarınıza göstermeseniz de içinizde hissediyorsunuz. Dolayısıyla bir içe kapanıklık baş gösteriyor.
Ve ilkokulu, ortaokulu okudu. Liseye geçti. Ve ilk gençliğinden, lise sondan itibaren acısını türkülerde dindirecekti. Lise tamamlanırken müziğe olan yeteneğini gösterecekti Edip. Siyah Örümcekler adını taşıyan bir müzik grubu kurmuştu. Okul toplantılarında, düğün ve sünnet günlerinde sahneye çıkıyordu. Gaziantep'te, bölge şehirlerde. İstanbul'da bir gazetenin açtığı Altın Mikrofon yarışmasına katılacak, Aşık Veysel'in bir şiirinden esinlenerek yaptığı ilk bestesi Kükredi Çimenler'le bu yarışmada birinci olacaktı.
Kükredi çimenler, açıldı güller. Ah, şala gül.
Türkiye'nin 12 Mart darbesi karanlığından yeni çıktığı zamanlar. Sokaklarda, üniversite meydanlarında, kalabalıklarda hep siyaset iklimi hakimdi. Sendikaların, öğrencilerin ve memurların gecelerine çağrılan sanatçılardan biri de Edip Akbayram olacaktı. Akbayram o yıllarda bu kez Deniz Üstü Köpürür şarkısıyla seyirciye ulaşacak, onu Değmem Benim Gamlı Yaslı Gönlüme ve Garip izleyecekti. Kendince döneme ilişkin tavrını bu şarkılarla, türkülerle verecekti. Ağırlıkla Aşık Mahsuni türkülerinden beslenecekti. Konserlerinde slogan yarışları da olacaktı Edip Akbayram'ın. Her şarkısı sloganlarla kesilecek, çokça alkışlanacaktı. Artık tanınıyordu. Kendi kitlesini yaratıyor, kendi öyküsünü dokuya dokuya gelip geçiyordu.
1979 yılında ilk ve tek aşkı Ayten'le evlenecek. Ayten Akbayram iyi günde, kötü günde, o günlerden bugünlere hayat yoldaşı, en büyük destekçisi olacaktı. Kızı Türkü ve oğlu Ozan'la. Ve sansür ve tabii ki TRT yasakları. Konserleri binlerce kişi tarafından izlenen, plakları rekor satışlara varan Edip Akbayram artık nerede durduğunu ele güne göstermeye başlamıştı. Ancak şarkıları sansüre takılacak pek çok değerli sanat insanı gibi Akbayram da yasaklı yorumcular listesine alınacaktı. Yasaklar ve sansür ki o günlerde de bugünlerde de hep sürecekti onun için. O da meydanlarda, salonlarda, kitlesel toplantılarda konserlerini verecekti. 12 Eylül zamanları ve işsizlik. 1980 Ağustos'unun sonlarında başlayan İzmir Fuarı'nda sahnedeydi Edip Akbayram. Coşkulu 15 konser gecesinin ardından tam 12 Eylül günü darbe olmuş, ülke uzun yıllar sürecek karanlık bir döneme girmiş, Akbayram'ın da fuardaki gazino konserleri yasaklanmış, öyle ki gazino patronları tarafından. Ve yıllar süren ambargoyla baş başa kalmıştı artık. Konser davetleri alamaz olmuş, plakçılar da kapıyı yüzüne kapatmıştı.
12 Eylül darbesinden sonra gerçekten bu ülkeyi seven, bu cumhuriyete gönül veren, ilerici, yurtsever, demokrat, devrimci birçok insanın kanına girmiştir. Sanatı engellemiştir. Çünkü Türkiye'de ve dünyada bir darbe bir ülkeyi 30 yıl geriye götürür. Kültürüyle, sanatıyla, sosyalliğiyle. Bu ülkeye en büyük kötülüğü yapanlardan birisidir. Örneğin ben 12 Eylül'den sonra 5 sene, 6 sene sanatımı icra edemedim.
80'lerin ortalığından itibaren nice yıllara gülüm diyerek yeniden yollara düşecekti Akbayram. Hem 70'lerde hem de 80 ortalığından sonraki konserlerde sahne adı Edip Akbayram ve Dostlar'dı. Repertuarına aldığı eserlerde oldukça seçici davranıyor, yorumladığı her şarkı ülke sorunlarından uzak kalmıyordu. Anadolu'nun insan ve sevda öykülerini de temel alıyordu.
Ve Madımak, 93 yılının Temmuz'u. Sivas'ın adı Türkiye ve dünyada karanlık bir olayın kenti olarak geçecekti. Madımak Oteli yobazlarca kundaklanmış, 37 insanımız yanarak can vermişti. Aşıklar, ozanlar, şairler ve gencecik fidanlara kıyılmıştı. Ülke tarihinin en vahşi ve katillerin o günlerden bugünlere hala aramızda dolaştığı Temmuz katliamının sonrasında bir albümle, Türküler Yanmaz'la, sanatıyla gözyaşı akıtacaktı Edip Akbayram Madımak'a.
Güneşin ak yüzüne bir duman çöktü, bir türkü çığlıkla ateşe düştü.
Aynı albümde Onur Akın'ın bestesi, Vedat Türkali'nin efsane şiiri "Bekle bizi İstanbul, haramilerin saltanatını yıkacağız" diyecekti.
Haramilerin saltanatını yıkacağız. Bekle o günler gelsin gelsin İstanbul.
Ve bir de evlat mazlumun Madımak'ta yakılarak katledilen Baba Aşık Nesimi'ye yazıp bestelediği "Sen Benden Gittin Gideli" ağıtı olacaktı.
Öyle ağlarım ki kendime, sen benden gittin gideli. Öyle ağlarım ki kendime, sen benden gittin gideli. Tenim küs olmuş tenime, sen benden gittin gideli.
Buna bu ülkede yaşayan, hatta dünyadaki bütün insanlar bakış açılarıyla esef duymuşlardır, utanç duymuşlardır. Ben eğer bu ülkede yaşıyorsam, bu ülkede sanat adına bir şeyler yapmaya çalışıyorsam, yani toplumsal tepkiyi bırakın, kişisel tepkimi dile getirmek zorundayım. Yapılabilecekse tek başıma neyse onu yapmak zorundayım düşüncesini hissettim.
Türküler, şarkılar, coşkular ve hüzünlerle gelip geçen zamanlar. Akbayram elbette yüzlerce ödülle de taçlanacaktı bütün bu zaman içinde. Ve adı sokaklara verilecekti. Ve ülkede olan biten her durumda, her yerde kararlı duruşu, onurlu tavrıyla ve cesaretiyle yer almaktan hiç çekinmeyecekti. Yakın zamanların tüm adaletsizliklerine, baskılarına karşı durarak. Dayanışma günlerinde de.
Benim çalgın sözü, bu benimki sevda değil. Eli yağmur rüzgar değil.
Bu benimki sevda değil.
Evet, yıllar yıllar önceydi. Antep'ten kalkan bir tren girmişti Haydarpaşa garına. Üçüncü mevkideki genç bir adam aksayarak inmişti o trenden. Bir hayalin peşindeydi. Koca bir kentin kalbine doğru yavaş adımlarla yürümeye başladı. Hırpalandığı da oldu tabii ki, ödül ve alkış aldığı da. Sesi bazen bir çığlık, bazen de bir ağıttı. Sevdayı da anlattı, öfkeyi de. Aslında anlattıkları Türkiye'ydi. Hayat ve hayatı bu ya, o genç adam yıllar yıllar içinde milyonların yüreğine yerleşecekti sevgiyle. Ve her konserine namuslu olanların da namussuzlar kadar cesur olduğu bir Türkiye özlemiyle merhaba diye başlardı. Evet evet, gururla, onurla, dirençle, dayanışmayla başlar bitirirdi konserlerini. Nazım'ın şiirinden güzel günler göreceğizi ne de güzel coşkulu yorumlardı. Ülkenin dört bir yanında, hatta Nazım'ın Moskova'sında, mezarı başında.
Güzel günler göreceğiz güneşli günler. Motorlarıyla denizlere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz güneşli günler.
50 yıllık müzik hayatımda aşağı yukarı dünyanın çeşitli ve kendi ülkemin sivil toplum örgütlerinden ödüller aldım. Ama bugün bu ödül benim için gerçekten çok onurlu ve değerli bir ödül. Hem Nazım olduğu için hem ülkemin en değerli sanatçılarından birisinin elinden, sevgili Zülfü Livaneli'nin elinden almak sanat hayatımda yaşadığım en güzel enstantanelerden birisi.
Edip Akbayram, sevgiye, barışa, kardeşliğe ve müziğe tutkulu bir adam. Kırgınlığını gülümsemesine kattı. Sesini sözüne, sevenlerini dostlarına, dostlarını da ailesine.
Son doğum gününde en sevdiği Ayten Hanım'la yine gülümsüyordu dans ederken. Hatta hastayken. O mutlu günden haftalar sonra hastalığı arttı. Ailesinin, dostlarının ve sevenlerinin canı çok yandı. Şifa dilekleri ardı ardınaydı. Ama olmadı, olamadı. Kaybettik Edip Akbayram'ı. Çok erken, hem de çok. Sonsuzluğa, ölümsüzlüğe uğurladık, evet. Biliyoruz ki zorbalara inat, bin bir çiçekli kültür bahçesi düşleyen Edip Akbayram'ı her evden, her yürekten, her odadan, her köşe başından bir el uğurluyor şimdi. Saygılar, sevgiler sana Edip Akbayram.
Yazmış bu yazıyı yazanı, gönül arz etmiyor böyle düzeni. Ezilir mi memleketin ozanı, kolum nereden aldın sen bu zinciri? Körpe yaşlıları buldun öldürmeyi, gücüm yetmez zalim oğlu zalim ey. Uyansa Atatürk ağlar halime, kolum nereden aldın sen bu zinciri? Bir gün gelip büyüyecek, yürüyecekler. Köylerin yollarında, kentlerin yollarında bir gün gelip büyüyecek, yürüyecekler.
Müsaadenizle sizin de duygularınızı anlatacağını bildiğim bir iki cümle etmek istiyorum Edipciğim için. Bir kere adı gibi bir insandı. Edip biliyorsunuz, etimolojik olarak edip yani güzel söz söyleyen, güzel yazan, güzel söyleyen insan olduğu kadar edeple de ilgili, müeddeple de ilgili, yani edepli, terbiyeli, efendi ve güzel söz söyleyen insan demek. Hakikaten de adıyla müsemma derler ya, adına yakışır bir insan olduğunu hepimiz biliyoruz. Çok uzun yıllar boyunca inanamıyoruz. Edip Akbayram gibi bir değerin, bir yüreğin, yıllardır Türkiye'nin hayatında olan, Türkiye'ye katkısı olan, ülkenin harcına mayasına karışmış bir insanın kaybını kolay kolay kabul edemiyoruz. Bunu biliyorum. Ve ona olan saygımızı, sevgimizi bir kez daha göstermek üzere onu uğurlamak için buraya geldik. Edip
Derviş gönüllü bir sanat insanıydı.
Askeri darbeleri, cuntaları, sokak ortasında kurşunlanmaları, genç ölümleri, dar ağaçlarını, madımak yangınını, eşkıyaları, garipleri, zalimleri, hasretle yanan gönülleri, sürgünleri ve göçleri, yani bizim hikayemizi anlattı türkülerinde, şarkılarında. Çığlık oldu kimi zaman. Yitip giden şairlerimizin dizelerini bir inci tanesi gibi nakşetti, haykırarak. Ve tabii ki hep kalbe saplanan kurşun gibi. Elbette gülümsemeyi unutmadan, coşkuyu azaltmadan, direnci atlamadan. Hüznü coşkuyla birleştiriyordu zaten. Tarihimizin son yarım yüzyılına türkülerle, şarkılarla yürek haritası sundu adeta. Edip Akbayram da her an umut, coşku, dayanışma ve direnç taşırdı. Yorumladığı şarkılarıyla değil sadece, zarafetiyle de milyonların gönlünü fethetmeyi başarmıştı. En edibinden, en umutlusundan. Evet, 2 Mart 2025'te bir akşamüstü kaybettik Edip Akbayram'ı. Edip Akbayram Usta'nın anısı önünde saygıyla eğiliyoruz.
Bir sanatçımızı son yolculuğuna uğurlamak için bir aradayız. Türkiye'nin güçlü seslerinden birisi Edip Akbayram. Gerçekten kaybetmenin üzüntüsü içerisindeyiz. Çünkü hepimize çok